Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mami arkadaşlar. Bugün Honor of Kings oynuyoruz. Honor of Kings. Büyük ihtimal sabah size iki tane Honor of Kings atacağım. Efsanevi verdik. Bakalım efsanevi ne verdi. Oynamıyorum karakterimi.
Sofistike ama ciddi değil. Basit ama sıra.
Çünkü maçtan çok verdi arkadaşlar. Biz bir şöyle girelim. Bira bismillah diyelim, vuralım. XP'mizi kasa kasa vura vura başlayalım. Oo. Türkler vs Araplar.
Kasma koridorundasın.
Severim. Buradan Azerbaycan'a selam olsun.
Beni karıştırdın sanırım.
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorumlarımı paylaşmayı unutmayalım.
Ben aşk meleği değilim.
Yapışalım arkadaşlar. Kanalı şöyle hızlı bir şekilde büyütelim. Kanalın %90'ı abone olmayan kullanıcılardan oluşuyor. Bu oranı biraz azaltalım arkadaşlar. İstediğiniz oyundan çekiliş yapacağım. PUBG hariç. PUBG kanalı ayrı. Ben hem oyun kanalıyım hem çekiliş kanalıyım. Buradan bütün Azerbaycanlı kardeşlerime selam olsun. Dediğim gibi Türkler vs Araplar. Netanyahu kılıklı alırız. Oo. Baba bizim ekip sağlam ekip.
Honor of Kings'e hoş geldin.
Honor of Kings'e hoş geldin. Hazır ver hazır.
Düşman minyonların gelmesine sürpriz parti var. Tüm kahramanlar savaşa!
İnsan dünyası uzak olsa da vardığımızda mutluluğu bulacağız.
Oo baba. Baba. Vuracağız vuracağız başlayacağız. Bizde ormancı var. Ormancı yerine gitti mi gitti. Baba vuracağız başlayacağız. Bırak bırak bırak, hiçbir şey kaçamıyor. Bak böyle beni tahrik etmeyin. Tarla karıştırmayın sonra. XP kasalım XP. Gel gel. XP kasalım gel bakayım. Biz bunu da alırsak altınlarımız gider. Aldık.
Arkadaşlar tarlayı karıştıracaklar ha. Anam anam anam. Ne oluyor lan? Antuan ne oluyor?
İlk kan.
Helal ki. Honor of Kings, Honor of Kings bu.
Güçlü bir bedenden ziyade güçlü bir aklı tercih.
Biz XP kasalım, XP boş ver, boş ver. XP kasalım. Gerizekalı. Gerizekalı bebe. Mal. Rakip 4 seviye. Yok, oyun yapmıyor. Ama bu adamlar bizi sever. XP kasalım. Ben sana demedim mi yiyemeyeceğin şeyin altına yatma diye. Bu adamlar bizi keser. He gerizekalı gel şuraya. La bire gelsene şuraya.
İnsan dünyası uzak olsa da vardığımızda mutluluğu bulacağız.
Ne oluyor Antuan orada?
Nereden parlaklık?
Bu gelemiyor, gelemiyor. Gelse kule altından bir çıksa tamam olacak da onun için gelemiyor. Antuan ne oluyor?
Yetenek hazır değil.
Kirkor kardeş ben sana her zaman demiyor muyum? Yiyemeyeceğin şeyin altına yatmayacaksın Kirkor kardeş diye. Antuan ne oluyor Antuan? Ha beni zehirlemeye çalışmayın. Hepinizi severim. O kulelerine bir tek ben vuracağım illa. Ben şuradan bana bir olan biri var. Arkadaşlar tarlayı karıştıracaklar ha. Korkak herif kaçtı. Niye kaçıyorsunuz lan böyle? Korkmayın oğlum, korkmayın, gelin. Acımayacak, acımayacak. Vallahi billahi diyorum acımayacak, gelin. Vallahi acımayacak oğlum, gel gel. Vallahi acımayacak, gel. Ama siz bize XP kastırıyorsunuz. Ya biz XP'de önde oluruz, sizi yeriz. Bak toparladı geldi.
Tiran ve derebeyi doldu.
Sanki bana kalmaz. Beni yiyecek ha.
Mancınıklar doldu.
Arkadaşlar sigara çek.
Çoğu zaman seni en iyi düşmanın tanır.
Biraz da biz kule altında bekleyelim.
Anlaşıldı.
Mamanın da canı da düşük mamanın. Sanırsın ejderhası var, bizi öldürecek.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Ha, kuleyi yıktık.
Bize ihtiyaç duydukları için.
Ha, kuleyi yıktık. Nereye kaçarsın? Gel buraya. Gel buraya kırmızı şortlu.
Bir düşman katledildi.
Biz kuleyi yararız ki böylece.
Takımın kuleyi yerle bir etti. Bir düşmanı katletti.
Güneşe elveda deme.
Biz kuleyi yararız ki arkadaşlar böyle. Bunlar böyle yapa yapa biz kuleyi yararız. Gitme oğlum. Gitme turnam, vuracaklar. Seni yakıp koyacaklar.
Bir düşmanı katletti. 2'de 2. Bir düşman katledildi. Yetenek hazır değil.
Arkadaşlar tarla tarla karıştık ha.
Harikalar yaratıyor.
Hadi minyonlar girin girin.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Gir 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 kuleye yara.
Töreden parlaklık.
Bak bana error verip durmayın. Hepinizin içinden geçerim. Hepinizin içinden geçerim. Bak bana error verip durmayın. Gel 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 kırmızı şortlu gel.
Aman vermiyor. 2'de 2. 3'te 3.
Güneşe elveda deme vakti.
Nereye kaçıyorsunuz kırmızı şortlu?
Harikalar yaratıyor. Efsanevi.
Efsanevi tabi, efsanevi oluruz.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Takımın kuleyi yerle bir ettik bunların. Oh şuradan dalalım.
Takımın kuleyi yerle bir etti. Efsanevi.
Gelirseniz ölürsünüz. Vallahi billahi tillahi öldürürüm sizi. Acımam. Vallahi billahi tillahi öldürürüm sizi.
Efsanevi.
Vallahi billahi öldürürüm sizi.
Harikalar yaratıyor.
Allah çarpsın öldürürüm sizi.
Takımın kuleyi yerle bir etti. 2'de 2.
Nereye kaçıyorsun? Gel gel gel, sen de gel, sen de gel. Sen de gel, sen de, sen de, sen de. Nereye kaçıyorsunuz ya? Gel gel gel, nereye gidiyorsun gel. Daha yeni başlıyoruz yiğidim.
Efsanevi.
Gel gel, yeni başlıyoruz daha. Bak tarla tarla karıştırmayın ha. Mama mama dinlemem, öldürürüm ha.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Çoğu zaman seni en iyi düşmanın.
Hayırdır lan? Üçünüz benim adamıma tutulanıyorsunuz. Hayırdır kardeş? Hayırdır lan? Hayırdır lan? Hı? Sen hayırdır hayırdır.
Efsanevi. Bir düşman katledildi. Bir düşman katledildi.
Güneşe elveda de.
2'de 2.
Yapak gelen arkadaşlar yenilgiyi kabul ettiler. Bir maç daha atalım. Evet evet, bir maç daha atalım.
Zafer!
Baba zaten oyunu ben taşıdım ben. Ben taşıdım oyunu. Vurdum vurdum vur başladım. Vurdum vurdum vur başladım.
İki yüzlülüğü delen ok güneş gibi parlar.
MVP benim. Bak görüyorsunuz mu? Kardeşlerime şöyle beğeni, ben gidiyorum. Ne verdim acaba? Onaylayalım. Onayla. Hemen de arkadaşlar atmışlar hemen. Hemen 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 bir davet edelim. Derecele ama kahraman bu ne lan? Kongo hepsini davet et. Aa. Babo Azeriler hemen hemen istek atar. Ha bu sefer de bana neler geldi? Bunlar nerenin bayrağı? Bulgaristan'da geldi. Bulgaristan'da geldi. Karşıya ne geldi? Karşıya bilmiyor. Bilmiyor arkadaşlar, bilmiyor. Karşıya ne geldi?
Beni karıştırdın sanırım.
Baba ben yine aynı karakterimi alırım.
Ben aşk meleği değilim.
Ne diyor oğlum bu? Ben aşk meleği değilim diyor. Sanki sana sen aşk meleği misin dedik be hayvan. Hiç oynamadığım karakterler var. Oynadığım iki tane karakter var. Onları usta yapmaya gerek yok. Bize Bulgaristan takımı geldi. Onlara hangi Türk takımı geldi la, görmedim takımı. Arkadaşlar bunlara Allah'ım Türk takımı geldi. Onlara Türk takımı geldiyse Türkler bizim içimizden geçer. Vallahi bak ben Türk'üm. Onlar bizim içimizden geçer. Biz onların içinden geçemeyiz.
Çünkü biz acımasızız. Ha, Ukrayna, 3 tane Ukrayna, İspanya, Mısır. Şurada hepsi Bulgaristan. Bir aralarında NATO olarak Türk ben mi varım lan? NATO'yu Türkiye olarak temsilci ben miyim lan? NATO'ymuş. Kıçımın NATO'su. Daha kendilerini koruyamıyorlar.
Honor of Kings'e hoş geldin. Bu karşılaşmaya 10 canlılıkta sürpriz farkı var.
Gelmesine 5 saniye.
Tüm kahramanlar savaşa!
Vallahi daha NATO kendine hiçbir şey yapamıyor. Eğer Türkiye NATO'da olmayaydı arkadaşlar, bunlar nana yediydi. Rusya bunlar çiğ çiğ yediydi.
Arzusu olan kolayca yönünü bulur.
Çiğ çiğ yediydi. Çiğ çiğ. Böyle harçurt harçurt yediydi biliyor musun? Baba bak biz üçlü katıyoruz. Üçlü. Hayvanlaşmanın lüzumu yok. Hayvanlaşmanın lüzumu yok. Bak üçlü üçlü. Hayvanlaşmanın lüzumu yok. Hayvanlaşmanın lüzumu yok ya. Üçlü kasalım ya. Arkadaşım. Arkadaşım bizim koca öküzü bırakır mısın? Daha biz burada altın çekeceğiz ya. Daha biz burada altın koyup keseceğiz ya. Benim menzilim uzun valla. Ben burada çok olurum. Gelin buraya biz o zaman gireriz. Aa, böyle olmaz. Aklı sıra beni tuzağa çekecek. Bak hayırdır lan. Koca öküzün diye öküzünü ama ayağımın altına alırım seni ha. Hayırdır lan. Hayırdır lan. Hayırdır lan, hayırdır hayırdır.
İlk kan.
Hayırdır birader.
Güneşe elveda deme var.
Bizi bahçede gördün başlar mı sandınız ha? Hayırdır birader. Gelmiş ebici benim adamımı ben de öldürecek, vay be. Ben de yedim değil mi?
İnsan dünyası uzak olsa da vardığımızda mutluluğu bulacağız.
Bizim şeyler nerede lan? Oo, bizim minyonlar gitmedi. Karşıdan minyonlar geldi mi? Hasar yedi, kaçamadı.
Bir düşmanı katlettin. Bir dost katledildi.
Onlara neden böyle dalıyorsunuz? Neden neden?
Bize ihtiyaç duydukları için buradayız.
Ben de beklerim arkadaşlar. Ben de beklerim. Ben de beklerim be ya. Bak karşı ağzı geldi be burada. Geldi, bu da benim üstüme atladı be ya. Sanki ben onun manitasıyım. Ya biz XP kasmaya devam ederiz kardeşler. Siz anlamıyorsunuz. Biz XP kasmaya devam ederiz. XP kastıkça sizin için kötü oluruz. Azrail oluruz, Azrail. Sizin için Azrail oluruz biz. Ya bak, bak, bak. Bak, tarlayı karıştırma bak. Bak kaçamazsın.
Seriye bağladı. 2'de 2.
Bak kaçamazsın dedim veya sana.
Bir düşman katledildi.
Karşı ağızla.
Tiranne derebeyi doğdu.
Kuleler yıkalım oğlum. Arkadaşlar vallahi kuleler yıkalım.
Mancınıklar doğdu.
Mancınıklar doğdu. Serenle derebeyi de doğdu.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Bak ganimet alak ha. Ha, ganimet avı vardır ha. Gelin ha. Bak yavrum bana atlayıp durma. Bak sen de gelip durma koca ayı. Koca ayı bak. Bak koca ayı seni vallahi öldürürüm ha.
Güneş takibi.
Durmak bilmez.
Seni de öldürürüm, seni de öldürürüm.
Bir düşman katledildi.
Nereye kaçıyorsun ha?
2'de 2.
Seni de öldürürüm ha. Seni de öldürürüm, nereye kaçarsın sen?
3'te 3.
Kaçamadı.
Güneşe elveda deme vakti.
Kaçamadı arkadaşlar ya. Benden kaçabilir mi? Biz bu kulelerin de yarak.
Bir düşman katledildi.
Hayır! Hayır lan, toplanın lan!
Toplan.
Oğlum hayvan gibi gelirseniz ha.
Güçlü bir bedenden ziyade güçlü bir aklı tercih.
İkiniz bir gelirseniz böyle olmaz. Ben şu trenle derebeyi de alayım da. İyice kurtarayım.
Töreden parlaklık.
Ben bu koca ikizi de alayım. Bunlar iyice kudursun. Ona vurma, ona vurma evladım, ona vurma. Buna vur buna. Buna vur buna.
Hayırdır birader?
Bir dost katledildi.
İnsan dünyası uzak olsa da vardığımızda yolu bulacağız.
Aa bak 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 bak. Hayırdır birader? Gel bir de beni katlet gel. Gel bir de beni katlet gel.
Efsanevi.
Gel nasıl katlediyormuşsun gel bir de beni katlet.
Güneşe elveda deme vakti.
2'de 2.
Gel hadi birader.
Şahane.
Benim adamımı öyle
Güneş takibi.
Teşekkürler.
kullanmayın ha.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Geri bak. Sizi her türlü yerde tokatlarım. Sen neyine güvenip de geliyorsun buraya? Neyine güvenip de geliyorsun buraya?
Hükmüne son. Pardon, benim hatamdı.
Aa! Aa! Ben infaz vuramadım ki.
Bir düşman katledildi.
Aga bak şu bağ'ı alın. Şu bağı var ya, şu bağ'ı alın.
Hücum!
Bu koca kaplumbağa kafalıyı alın. Her şeyi devletten beklemeyin.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Bunlar her şeyi benden bekliyor arkadaşlar ha.
Çoğu zaman seni en iyi düşmanın tanır.
Bak aga şurada toplanın da şurayı bir alalım ya. Şurayı bir alalım.
Toplan.
Nereden parlaklık?
Ben şuradan bir kurtarayım da. Bir şunu bir alalım gelin. Bak bana bak bana. Bana bak bana. Bana bak soytarı kılıklı.
Bir düşmanı katletti.
Bak soytarı kılıklı. Seni de senin topunu da senin de ecdadını sıkıştırmam ha.
2'de 2. Katledildi.
Lan bu oyunun MVP'si benim lan.
Düşman 2'de 2 yaptı.
Bağ'ı aldınız mı bağ'ı? Bağ'ı aldınız mı? Bağ'ı kaptırmayın. Bağ'ı aldınız mı? Aldınız mı? Aa, bunlar tarla. Bunlar ölmüş ha. Bunlar ölmüş ölmüş. Bunlar Oo kan akıtan var.
Bir dost katledildi.
Hangisinde lan o kan akıtan? Ben kendi bölgeme gittim.
Güçlü bir bedenden ziyade güçlü bir aklı tercih.
Ben ortadan yolladım. Aa ilk bağı da almışız. Güzel. Kaçamadık. <laughs> 12K hasar yedi arkadaşlar. 12K. Aa botlar gelmiş. Lan botlar. Sizin ne işiniz var lan burada? Abileriniz savaşıyor burada. Siz yan gel yat osman. Koca bağa gidiyor. Şunu ben bir alayım önce. Bak bak bak. İki benim adamı hiç görmeye utanmıyorsunuz mu? Benim adamı görmeye utanmıyorsunuz mu?
Bir düşmanı katletti. Katledildin.
Ama bana kim dalıyor?
Tüh be.
Bana niye destek gelmiyorsunuz be? Ha, arkadaşlar.
Bir düşman katledildi.
Zaten canı bir olan adama vurdum veya 3 kere ölmüşüm yeter. Allah'ın sözü 3 kere ölmüşüm.
Bir düşman katledildi.
Onu ha, alın alın.
İnsan dünyası uzak olsa da
Ben gidiyorum ya.
Bir dost katledildi.
Kendi bölgeme gidiyorum.
vardığımızda mutluluğu bulacağız.
Ne oluyor oğlum orada?
Bir düşman katledildi.
Ben XP kasmam lazım ha.
Düşman seriye bağladı.
Baba bak hepiniz nereye gelin? Hepiniz buna gelin.
Hücum!
Ben de bunu yakalarım, ırzına geçerim.
Bize ihtiyaç duydukları için buradayız.
Öldürürüm lan onu. Ben XP kasmam lazım arkadaşlar. XP. XP önemli şey.
Katledildi.
Ama böyle olmaz ki ya.
Derebeyi ve Tiran güçlendirildi. Taşıyıcımızı koru. Toplar harekete geçiyor.
Bak şimdi yazacağım. Yazmam yazmam arkadaşlar, yazmam. Şimdi küfür yazacaktım, olmaz. Aga biz de ortadan girelim o zaman, biz de ortadan girelim ama benim XP kasıp bu şafak delen almam lazım. Sonsuz kılıç var.
Bir düşman katledildi. Hükmüne son.
Ustalık çizmesi var. Kıvılcım hançeri var ama bu şafak deleni almadan olmaz. Karşı taraf zaten kanattan almış.
Çoğu zaman seni en iyi düşmanın tanır.
Vurdukça adam kan alıyor. Kan içiyor kan.
Güneş takibi!
Zebani. Vurdukça zaten XP alıyor arkadaş. Hadi bunu alalım. Oha. 47.000 can ne lan? Oha. Gelme gelme.
Bir düşman katledildi.
Ormancı vur ormancı.
Bir düşman katledildi.
Ormancı 47.000 canı var, ormancı vur.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Ormancı ormancı aman ormancı.
Bir düşman katledildi.
Canım ormancı. Ormancı vur ormancı. Şafak deleni al.
Takımın kuleyi yerle bir etti. Bir düşman katledildi.
Aman ormancı.
Bize ihtiyaç duydukları için buradayız.
Bir de diğer bağı alırsak bizden iyisi yoktur.
Arkadaşlar ne oluyor orada? Ben direkt kana susadım ha. Beni direkt şafak eden var da beni bunların arasına bırakırsanız böyle benim içimden geçerler.
Takımın kuleyi yerle bir etti. Bir düşmanı katletti. Bir dost katledildi. İki de inanılmaz. Şahane. Teşekkür. İnanılmaz. Teşekkürler.
Ama böyle beni bunların arasında bırakırsanız arkadaşlar bunlar benim içimden geçer.
Arzusu olan kolayca yerine gelir.
Seriye bağladı. Aman vermiyor.
Hı, ortayı burayı da burayı da burayı da burayı da
Bize ihtiyaç
Katliam.
burayı da yarım burayı da.
duydukları için.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Kulesiz kalsın pezevenkler.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Ne oldu? Ne oldu? Bre ben güçlüyüm deyince.
Durmak bilmez.
Sen de gel, sen de gel. Seni de alırım ben.
Seriye bağladı.
Ya vurmayın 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 adama, yazık yazık.
Seriye bağladı.
Nonos gibi nonos gibi dalmayın adama, yazık yazık.
Seni en iyi düşmanın tanır.
Katliam.
Yazık yazık, vurmayın vurmayın oğlum vurmayın. Vurmayın demiyor mu ben size? <laughs> Arkadaşlar <laughs> kalkaklık yaptık.
Zafer!
<laughs> Neyse, like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar.
Özgürlüğü delen ok güneş gibi parlar.
Hızlı bir şekilde kanalımızı büyütelim. Kanalın %90'ı 95'i yok 99'u abone olmayan kullanıcılar. Abone olalım, sayımızı bilelim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize çok çok dikkat edin.